Evet. Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefası, sözünde durması ve akrabaya iyiliği ile alakalı bir mevzu var Şemail kitaplarımızda. İnşallah bugün de bunun üzerine Hazreti Peygamber'in o yüce ahlakından birlikte bahsedip istifade etmeye, bereketlenmeye çalışacağız. Cenab-ı Hak tesirini halk eylesin. Sahabeden Abdullah İbni Ebil Hamsa radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Fahri Cihan Efendimiz henüz daha peygamber olmadan önce, yani nübüvveti izhar edilmeden önce kendisiyle bir alışveriş yapmıştım ve ona bir miktar borcum kalmıştı. Ona borcumu alışveriş yaptığımız yere getireceğim diye söz verdiğim halde sözümü unuttum ve ancak 3 gün sonra hatırlayabildim. Sözleştiğimiz yere vardığımda onun orada beklemekte olduğunu hayretle gördüm. Allah Resulü beni görünce şöyle buyurdu. Ya feta, lekad şakakte aleyye, ene hâhuna munzu selasin entaziruke. Delikanlı, bana zahmet verdin, 3 gündür seni burada bekliyorum buyurmuş Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir hediye gönderdiği zaman Server-i Enbiya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Onu falan hanımın evine götürün. Çünkü o Hatice'nin arkadaşıydı ve Hatice'yi severdi. Burada vefa örneğini görüyoruz tabi. Bir önceki hadisi şerifi müellif naklederken Hazreti Peygamber'in sözünde durması üzerine bir örnekti. Bu da ilk hanımı olan Hazreti Hatice validemize olan vefası. Yani onu vefatından sonra da unutmamışlar. Onu sevene. İşte burada aslında böyle bir vefa örneği olduğu gibi hani Enbiya-i Kiram Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmaları hasebiyle onu seven de nasıl istifade ediyor yani. O Hatice'yi severdi, onun arkadaşıydı. Yani Hatice validemizin arkadaşı olması Hazreti Peygamber'den hediye almasına yol açıyor. Böyle bir vesile.
Evet. İşte bizler de büyükler kabul buyurduklarca yani biz gayret ettikçe, onlar bizleri arkadaşlığına diyelim kabul ettikçe Allahu Teala da bunlar benim dostumun arkadaşları diye işte Allah dostlarının çevresindeki insanlara her türlü inamı ve ihsanını yağdırıyor yani. Ona bir örnek aynı zamanda. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle buyuruyor. Hayatımda Hatice'yi kıskandığım kadar hiçbir kadını kıskanmadım. Çünkü Resulullah'ın onu güzel vasıflarıyla andığını sık sık duyardım. Bir de koyun kestiğinde onu Hatice'nin dostlarına hediye ederdi diye Hazreti Ayşe validemiz de böyle Hazreti Hatice validemize olan vefasını itiraf buyuruyorlar. Yine Hazreti Hatice validemiz üzerine Hazreti Peygamber'in ona olan vefasıyla alakalı bu minval üzere hadis-i şerifler sıkça nakledilmiş elhamdülillah. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle buyuruyor. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem benim odamdayken yaşlı bir kadın onu ziyarete geldi. Server-i Kainat Efendimiz ona kim olduğunu sordu. Kadın, ben Cessame el-Müzeyyene'yim dedi. Cessane el-Müzenniye. Böyle deyince hayır sen Hassane el-Müzenniyesin buyurdu. Sonra da nasılsınız, haliniz nicedir, bizden sonra hayatınız nasıl geçti diye sormaya başladı. O da anam babam sana feda olsun ya Resulallah dedi. Kadıncağız gidince ya Resulallah bu yaşlı kadına neden bu kadar iltifat ettiniz diye sordu. Bunun üzerine şöyle buyuruyor. Yani Hazreti Ayşe'nin bu sözüne üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki bu hanım Hatice hayattayken de bize gelirdi. Eski dostlukları gözetmek imandandır buyurdu. Cessame el Müzenniye ifadesi Müzeyne kabilesinden iri yarı kadın anlamına geldiği için Resul-i Ekrem ona hayır sen müzeyyineli güzel kadınsın. Cessameyi hassane olarak, güzel olarak değiştiriyor yani. Böyle bir de iltifatta bulunmuşlar. Evet.
Malumunuz Cenab-ı Hak ayeti kerimede Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin birçok vasfını buyuruyor. Bu vasıfları işte harisun aleykum, raufur rahim, böyle Cenab-ı Hakk'a ait olan hatta sıfatlarını dahi Cenab-ı Hak Resul-i Ekrem ile adeta, hani burada yanlış anlaşılacak bir durum da yok zaten, paylaşmışlar. Ona öyle bir vasıf, öyle bir özellik buyurmuşlar yani. Bu çok büyük bir lütuf bizim ümmeti olmamız açısından. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. İnne âle beni fulanin leysu li bi evliya gayra enne lehum rahime seebulluha bi belaliha. Akrabam olan falan oğulları ailesi Müslüman değiller, o yüzden isim vermiyor. Yani onlara olan diyelim Hazreti Peygamber'in celalinden dolayı benim dostlarım değildirler. Fakat onlarla aramızda akrabalık bağı bulunduğu için kendileriyle ilgimi kesmeyeceğim buyuruyor. Hani olur ki iman ederler, gönüllerine iman nasip olur diye. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle bir kısım akrabalarıyla da ilişkilerini kesmemişler. Bunun en bariz örneği Ebu Talip'tir. Yani son ana kadar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onunla hep irtibat halinde olmuş. Olur ki iman eder diye yani. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kızı Zeynep'in yavrusu Ümame'yi omuzuna alarak namaz kılardı. Secdeye varınca çocuğu tutup tekrar yere bırakır, ayağa kalkarken onu tekrar omuzuna alırdı buyuruyor. Ebu Katade el-Ensari radıyallahu anh şöyle buyurmuş. Habeşistan kralı Ashame Necaşi Medine'ye bir heyet göndermişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara bizzat hizmet etmeye başladı. Ashab-ı kiram ona ya Resulallah müsaade buyur, onlara biz hizmet edelim deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Onlar memleketlerine hicret eden ashabıma ikramda bulunmuşlardı. Şimdi de ben onlara hizmet etmek istiyorum. Hizmet sırası bende buyurmuş. Evet.
Bu da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ne derece tevazu sahibi olduğunun aslında bir göstergesi. Çünkü buyuruyor ki Seyyidül kavmi hadimuhum. Bir kavmin efendisi, seyyidi onlara hizmet edendir. Ashab-ı kiramdan Ebu Tufeyl Amir İbni Vasile el-Leysi şöyle buyuruyor. Bununla bitirelim inşallah. Çocukluk günlerimde görmüştüm. Bir kadın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelmişti. O da hırkasını yere yayıp kadını onun üzerine oturtmuştu. Ben oradaki sahabilere kim bu kadın diye sorduğumda Resulullah'ın süt annesi demişlerdi. Tabi'in neslinden Ömer İbni Saib de şöyle buyuruyor. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem otururken süt babası çıka geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elbisesinin bir kısmını onun altına serdi, o da oturdu. Derken süt annesi geldi. Onu da öbür yanına aldı ve altına elbisesinin bir kısmını serdi, onu da oraya oturttu. Daha sonra süt kardeşi geldi, Şeyma validemiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı, onu da karşısına oturttu. İşte Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem o çocuk yaşlardaki süt ailesine olan hürmeti, vefası. Yani alemlere rahmet buyurmuş Cenab-ı Hak. Habibim buyurmuş, olmasaydın kainatı halk etmezdim buyurmuş. Her şey senin nurundandır buyurmuş. Bunların hepsini biliyor yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kainatta ne derece kıymetli olduğunu bizzat Cenab-ı Hak'tan işitmiş yani Hazreti Peygamber. Ama buna rağmen hiç öyle bir tavır, öyle bir eda olmamış kendisinde. Cenab-ı Hak ona alemlere rahmet buyururken o Abdullah'ın yetimiyim buyurmuş. Habibim buyururken o kuru ekmek yiyen bir kadının oğluyum buyurmuş. Kendisini böyle görmüşler hep yani. Hazreti Hatice radıyallahu anha ilk vahiy aldığı zaman Resul-i Ekrem'i teselli ederken şöyle buyurmuş. Müjdeler olsun. Allah'a yemin ederim ki o seni hiçbir zaman utandırmaz. Çünkü sen akrabanı koruyup gözetirsin, konuştuğun zaman dosdoğru konuşursun, işini görmekten aciz olanlara yardım edersin, fakirlerin elinden tutarsın, misafiri ağırlarsın, haksızlığa uğrayan kimselere de arka çıkarsın diye Hazreti Hatice validemiz Hazreti Peygamber'i adeta teyit buyurmuşlar, teselli buyurmuşlar. Bu hadis-i şerifin zaten içerisinde de yani Hazreti Hatice validemizin bu Hazreti Peygamber'i o güzel vasıflarında da bizzat hanımından Onun ne derece vefalı, ne derece akrabasına, çevresine karşı duyarlı olduğunu görüyoruz. Cenab-ı Hak onun her güzel ahlakından istifade edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ona benzemek, onunla aynileşmek, onu razı etmek aynı şekilde Cenab-ı Hakk'ı razı etmektir. Cenab-ı Hak rızaya cümlemizi ulaştırsın inşallah. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.